Burası yazları genelde 20-25 dereceyi geçmeyen bir sıcaklığı var. Türkiye'nin en yüksek doğası, en muhteşem gölü. Cumartesi, pazar ve hafta işleri Yerli ve yabancı turistleri burada ağırlıyoruz gördüğünüz gibi. Türkiye'nin her tarafı sıcaktan kavrulurken Balıklı Gölü üşütecek derecede serin. Ki Iğdır'da 40 derece sıcaktan gelenler var. Gördüğünüz gibi bazı insanlar Avustralya'dan gelenler var. Avusturya'dan, İngiltere'den gelen vatandaşlar. Dün 20 kişilik turist grubumuz vardı. Polonyalılar geliyor genelde. Havası serin, doğal alabalığımız var. Sıcaklardan bunanıp da burada gece kamp yapmak isteyen aileler var. Zaten buranın ışıklandırma sistemi var, suyumuz var, lavabolarımız mevcut. Buranın zaten en güzel tarafı akşam kafanızı yastığa koyduğunuzda çekirgeden başka bir ses duymuyorsunuz. Yani şehir gürültüsü yok. Tamamıyla doğal bir ortam.
Tamam. Bakayım ki.
20 yaşında Avusturya'ya gittim. Her sene izine geliyorum. Bir türlü nasip olup gölü görmedim. Nasip bu seneymiş. Geldim, gölümüz çok güzel. Çok güzel balığımız var. Memleket havası çok güzel. Herkes sağ olsun, güzel ilgi gösteriyorlar. İnşallah bundan sonra daha yeşillik olur. Etrafına ağaç mağaç dikerler.
Sıcak, burası serin.
Iğdır sıcak, burası serin, gerçekten serin. Neredeyse üşüyeceğiz yani. Iğdır'da yanıyoruz 40 derece, burada da neredeyse üşüyeceğiz.
Evet, maalesef bu sene inanılmaz bir sıcak. Türkiye'nin genelinde böyle bir sıcaklık var ama Iğdır'da daha fazla. Nem oranı da fazla olduğu için bunalttılar resmen bizi. 40 dereceye kadar gördük. Biz de tabii çareyi burada Balıklı Göl'de alalım dedik. Burası baktığın zaman doğa harikası bir şey. Bu yükseklikte bir yerde böyle deniz andıran, hatta Van Gölü'nü andıran bence küçük bir hali. Ama inşallah belli desteklerle daha güzel yerlere geleceğine inanıyorum.
Kışı ayrı bir güzel, yazı ayrı bir güzel. Buranın bir an evvel gerçek değerini bulması için yatırıma ihtiyacı var.